Lenovo G500 serisi BIOS ayarlarına girmiyorum. Normal F2'ye basıyoruz veya DLT'ye basıyoruz. Onarım hep birkaç kere denediğim için bir daha bakıyorum. Bir daha basalım. SC deneyelim. Yine girmedi. Şimdi kapatalım. Lenovo G500 serisi bu. Şimdi FN ile F2'ye basacağım. Hem FN hem F2. Basalım. Evet girdi. FN ile F2'ye basıyoruz. G500 serisinde.